Çabuk yapalım da.
Zirat, bayramlarda mezarlıklara gidiyoruz. Fatiha yapıyoruz. Orada da ekmek, helva dağıtıyoruz.
Ekmekleri hazırlıyorsunuz mu?
Oraya koyarken yaparız yumurtayı.
Memleketimizde ecdatlarımızdan, atalarımızdan kalma öyle bir adet. Hanımlar toplaşırlar, helva yaparlar, fırın koyarlar, çörek çıkartırlar.
Topacı olmadı değil mi?
Olmadı olmadı. Güzel oldu.
Yumurtasını sür. Yumurtasını sür.
Kızarıyor biraz, pembeleşiyor. Pembeleştikten sonra şerbet döküyoruz. Cızırdarsa helvamız olmuş diyoruz.
Şöyle mi koyayım?
Döktükten sonra helvamızı bıçakla kesiyoruz. Ziratlarda dağıtıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Ölülerin ruhu şad olsun. Bir Fatiha bekliyorlar. Onun için öyle bir adet kurulmuş, eskiden beri yapılır. Kabristanı toplaşır bütün köy. Orada kesilir, gençler onu dağıtır. Kur'an okuruz, dua ederiz ölmüşlerimize.